Sınavlar ülkesinde soru tahminlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine sizin için güzel bir deneme hazırladım. Tam da sınav formatında. Birinci sorumuz şöyle sorulmuş. Yeryüzündeki doğal ve beşeri özellikler haritaya aktarılırken çeşitli semboller kullanılmaktadır. Bu sembollerin başlıcaları çizgi, nokta ve alandır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir sembol ile gösterilir? Şimdi arkadaşlar coğrafi verileri biz haritaya aktarırken ya da mekansal verileri haritaya aktarırken üç tane yöntem kullanıyoruz. Çizgi, alan, nokta. Peki nerede neyi kullanıyoruz? Mesela fay hatları, arkadaşlar fay hatları noktayla gösterilir mi? Ya da akarsular noktayla gösterilir mi? Hayır, bunlar belli bir doğrultuda uzanır. Belli doğrultuda uzanan yeryüzü şekilleri çizgi yöntemiyle gösterilir arkadaşlar. Çizgiyle ifade edilir. İşte akarsular, fay hatları, karayolları, demiryolları bunlar belli bir doğrultuda uzandığı için çizgiyi kullanırız arkadaşlar. Ama Akdeniz iklim bölgesi, yağışlı bölgeler, kurak bölgeler, büyük şehirler, ormanlık alanlar bunlar geniş alanlar. Bunları noktayla ya da çizgiyle gösteremezsin. Bunun için alansal yöntemi kullanıyoruz arkadaşlar. Alansal yöntem. Ama diyelim ki bir tarihi eser göstereceksek, sanayi merkezlerinin dağılışını göstereceksek ya da maden yataklarını göstereceksek noktasal yöntem kullanırız. Bu durumda soruya geriliyorum, cevabı buluyorum. Kurak bölgeler, ormanlar, büyük şehirler, iklim bölgeleri bunlar geniş alanlardır. Adı üstünde alansal yöntem kullanılır. Ama akarsular, fay hatları için neyi kullanırız? Çizgi yöntemini kullanırız. Arkadaşlar bu soru önemli. Neden biliyor musunuz? Sınavda gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü iki üç yıl önceki ders kitabında bu mevzu böyle çok hızlı geçiştiriliyordu. Ama bu yılki ders kitabında buraya özel bir yer ayrılmış. Bunun bir anlamı olmalı diye düşündüm. Denemeye koydum. Kıymetlidir. Sınavda gelir mi? Gelir. Gelsin mi? Gelsin diyelim. İkinci soruya geçelim. İkinci sorumuz mükemmel bir soru. Hani derler ya düşmanın varsa sor. Öyle bir soru arkadaşlar. Falezle ilgili bir soru. Falez dediğimiz şey dalga aşındırması biliyorsunuz. Dalga ve akıntıların oluşturduğu beş tane şekil var. Biri aşınım, dördü birikim. Aşınım şekli bir tane, o da falez. Birikim şekilleri kumsal, kıyı oku, lagün, tombolo biliyorsunuz. Şimdi birikim şekilleri daha çok Ege Marmara'da, aşınım şekilleri yani aşınım şekli daha doğrusu bir taneydi ya falez, o da Karadeniz ve Akdeniz'dedir. Fakat arkadaşlar dikkat ediniz. Karadeniz ve Akdeniz'de falez oluşumu fazla ama Karadeniz'de bu delta ovalarının olduğu yerlerde dağlar daha geride ve yükseltisi az olduğu için bu dik yamaçlar yani falezler olmaz. Peki orada ne olur? Akarsular tarafından delta oluşur. O yüzden bir daha söylüyorum. Bir yerde falez varsa orada delta olamaz. Delta varsa falez olamaz. O zaman Karadeniz'de Samsun hariç, Akdeniz'de ise Çukurova ve Silifke'nin olduğu yerler hariç falez oluşumuna rastlanır. Bunu lütfen unutmayın, kıymetli bir bilgidir. Ege'de biliyorsunuz zaten dağlar denize dik uzandığı için ve kıta sahanlığı geniş olduğu için falez değil delta oluşumu fazladır. Hatta en çok delta ovası da nerededir? Ege bölgesinde. Soruya dönüyorum arkadaşlar. E, iki numaralı yerde Yeşilırmak ve Kızılırmak'ın oluşturduğu Çarşamba Bafra delta ovaları var Samsun'da. Aşağı iniyorum. Burada Çukurova, Baba, Türkiye'nin en büyük delta ovası. Yılda birden fazla ürün alınabiliyor.
üç çok önemli. İzmir'in en büyük ihracat limanı olmasında Gediz Ovası'nın, Menemen Delta Ovası'nın büyük etkisi vardır. Bir numaralı yerde dağ yok ki Ergene Havzası orası biliyorsunuz. Doğru dürüst falez olsun. E bu durumda ne kalıyor arkadaşlar? beş numaralı yer kalıyor. Bir kez daha söylüyorum. Yaptıysan kolay olduğu için değil, sen mevzuyu bildiğin için. Evet, güzel bir soruydu. Cevabımız E şıkkı olacak. Üçüncü soruya geçiyorum arkadaşlar. Yine güzel, renkli bir soru. Diyor ki yukarıdaki tabloda verilen bölgelerden hangisinin yerleşmeye uygunluk durumu yanlış belirtilmiştir? Bakın burada bir takım semboller kullanmışız. Şu yeşille gösterdiğim gülümseme işareti yerleşmeye uygun olduğu, morla gösterdiğim yerler asık surat, o ise uygun olmadığı anlamına geliyor. O zaman bakalım hangisi yanlış? Menteşe yöresi dediğimiz yer Muğla biliyorsunuz. Orada mükemmel bir iklim vardır. Harikulade bir iklim vardır. Aynı zamanda Rize'den sonra en çok yağış alır arkadaşlar. Unutmayın. Gel gör ki yer şekilleri uygun değil. Dağlıktır. Türkiye'nin en dağlık yerlerinden birisidir. Evet, bu ifade doğru. Menteşe'de iklim uygun ama arazi uygun değil. Tuz Gölü, hatta biz Tuz Gölü'ne ne diyoruz? Tuz Çölü diyoruz arkadaşlar. İşte Tuz Gölü biliyorsunuz kışın bir metre su oluyor. Yazın üzerinde Mahsun Kırmızıgül klip çekiyor, öyle değil mi? Yani iklim kurak, iklim uygun değil. Doğru. Yer şekilleri uygun. Dümdüz kardeşim. Konya Karapınar dümdüz. Burada da sıkıntı yok. Hakkari kardeşim ne iklim uygun ne de arazi. İkisi de asık surat. Dolayısıyla bu da doğru işaretlenmiş. Teke Taşeli karstik ve dağlık olduğu için buralarda yer şekilleri uygun değil. Doğru. Ama iklim Akdeniz iklimi. Mükemmel bir iklim. İfadede bir sıkıntı yok. Ve geldik E şıkkına. Rize, Artvin, Doğu Karadeniz. İklim uygun, ılıman bir iklim var, mükemmel bir iklim var. Ama ev yapacak tarla bile yok. Karadeniz'deki evleri hatırlayın. Biri dağın eteğinde, biri yamacında, öyle değil mi? O yüzden arkadaşlar Rize'de hem iklim uygun hem de arazi uygun demiş. Hayır kardeşim, iklim uygun ama arazi uygun değil. Böyle bir soru da sınavda gelir mi? Gelir. Evet arkadaşlar, cevabımız neymiş? E şıkkı diyoruz. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Dördüncü sorumuzu anlatmaktan ben artık yoruldum. Çünkü biz Akdeniz'deyiz kardeşim. Bakın geçen yıl geldi, yine gelebilir. Çünkü Akdeniz'deyiz. Akdeniz ikliminin bitki örtüsünü, toprak türünü, her şeyini bilmek zorundasınız. Arkadaşlar bir kere Akdeniz iklimi orta kuşakta görülür. Bu bir. Peki görüldüğü yerler Akdeniz'e kıyısı olan bazı ülkeler. Mesela Güney Avrupa ülkeleri, Türkiye, İtalya, Yunanya, Fransa, İspanya buralarda görülür. Kuzey Afrika'ya indim, Fas, Cezayir, Tunus görülür. Ama şuraya dikkat ediniz arkadaşlar, Libya, Mısır. Bunun gerisinde çöl olduğu için Büyük Sahra ve arkadaşlar yer şekilleri de dağlık olmadığı için çöl iklimi ne yapıyor? Kıyıya kadar sokuluyor ve Akdeniz ikliminin etkisini ortadan kaldırıyor. Libya ve Mısır'ın Akdeniz'e kıyısı olmasına rağmen Akdeniz iklimi görülmez. Bunu unutmayın. Soru çözmüyoruz. Amaç bilgilenmek. Bunun dışında nerede görülür? Kuzey Amerika'da Kaliforniya Körfezi. Bakın şurası Kaliforniya Körfezi. Ama eleman burayı taramamış. Tam tersine Amerika'nın doğusunu taramış arkadaşlar. Burası batı rüzgarlarının etkisiyle ılıman okyanus iklimi olur. Bir numaralı yerde ılıman okyanus iklimi, yani Akdeniz iklimi görülmez. Cevabımızı bulmuş olduk. Cevap bir. Ama diğerlerine de bakalım. Güney Yarımküre'de de görülüyor Akdeniz iklimi. Nereden başlıyorduk? Güney Afrika'nın en uç noktası Kap yöresi diyoruz. Ve aynı hizada Avustralya'nın güneybatısı. Şuradan başlayıp şurayı şöyle tarayabiliriz arkadaşlar. Burası Akdeniz ikliminin görüldüğü yer. Aynı zamanda aynı hizada Şili'nin olduğu yer. Şili uzun ince bir ülke. Ortasında Akdeniz iklimi görülüyor.
Bir numaralı yerde Akdeniz iklimi değil, ılıman okyanus iklimi, batı rüzgarlarının etkisiyle oluşan ılıman okyanus iklimi oluşur diyoruz. Cevabımız bir olacak. Biz Akdeniz'deyiz. Toprak türü kalkerin çözülmesi sonucu oluşan kırmızı renkli terra rossa, bitki örtüsü kızılçam ormanlarının tahrip edilmesi sonucu oluşan maki diyoruz arkadaşlar. Ve son sorumuz benim için çok kıymetli. Arkadaşlar doğada bir tane canlı var, o da insandır. Böyle bir algı yok kardeşim. Gezegende yaşıyorsan bu gezegene saygı göstereceksin. Doğayı mahvetmeyeceksin. İşte coğrafya dersinin amaçlarından birisi de insanlarda doğa bilinci, doğaya karşı bir hassasiyet uyandırmaktır. O yüzden de arkadaşlar bu soru çevre ve insan kitabın en sonundaki konulardan birisidir. Sınavda gelir. Hem de böyle gelir arkadaşlar. Soruyu bir okuyalım, ne demiş? İnsanların doğal çevreyi aşırı ve yanlış kullanımı çeşitli çevre sorunlarına yol açar. Çevre sorunlarını tetikleyen bu uygulamalar arasında verilenlerden hangisi yoktur? Hangileri çevreye zarar vermez diye sormuşuz arkadaşlar. Bir numaralı cümlede diyor ki eğimli yamaçlardaki tarlaların eğim yönünde sürülmesi. Aman Allah'ım, bu çok yanlış. Arkadaşlar toprağı eğim yönünde sürmeyeceğiz. Yani şu şekilde sürmeyeceğiz. Eğim yönüne dik süreceğiz. Bunu lütfen unutmayın. Erozyon sorularında karşımıza gelir. O zaman şu yanlış, bu doğru. Eğim yönünde değil, eğim yönüne dik süreceğiz ki toprak dış kuvvetler tarafından aşağı doğru süpürülmesin, taşınmasın, erozyon azalsın, erozyon oluşmasın. Evet, bu önemli bir yanlış, çok karıştırıldığı için açıkladım. Eğimli yamaçları eğim yönüne dik süreceğiz. Bu yanlış arkadaşlar. Bu zarar verir. Sel rejimli akarsular üzerine drenaj kanalları. Şimdi arkadaşlar drenaj kanalları ne demek biliyor musunuz? Akarsu bazen fazla su taşıyınca ne yapıyor? Taşkınlar oluşuyor. Taşkını azaltmak için siz kanallar açıyorsunuz ve onu istediğiniz yere yönlendiriyorsunuz. Drenaj kanalları diyoruz. Bu iyi bir şey. Bu iyi bir şey. Bu arkadaşlar çevre sorunlarını tetiklemez. Bunu aldım cebime koydum. Buna sarıldım kardeşim. Üçe bakıyorum. Bataklıkların drene edilerek tarım alanlarına dönüştürülmesi. Kardeşim bataklıklar bizim en büyük tatlı su kaynaklarımızdır. Sen niye oraları kurutuyorsun, tarım arazisine dönüştürüyorsun? Çevreye zarar veriyorsun. Ya, bu yanlış. Meraların ıslah edilmesi. Islah etmek, iyileştirmek demek. Meraları daha iyi hale getirmek kötü bir şey olamaz herhalde. O yüzden bu da iyi bir şey. Buna da sarıldım. Cevap çıktı iki, dört arkadaşlar. Beşe bakıyorum. Kurak bölgelerde nadas uygulaması. Nadas demek toprağın sürüldükten sonra boş bırakılması demek. Toprak boş bırakmaya gelmez. Akarsu, rüzgar, buzul gelir gider onu taşır. Nereye? Deniz, göl, barajlara. Biz de buna ne deriz? Erozyon deriz. O yüzden nadasa hayır, nöbetleşe ekime evet diyoruz arkadaşlar. Nadasın alternatifi nedir? Nöbetleşe ekim. Evet, hangileri çevre sorunlarını tetiklemez? Cevap iki ve dört olacak. Gayet güzel bir soruydu. Evet arkadaşlar, bugünkü denememizin de sonuna geldik. Amaç sınava hazırlanmak. Şu an bir sürecin içerisindeyiz. Bu süreci etkin, verimli bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Çok değil, nitelikli, kaliteli sorular çözüyoruz. Ama sözel derslerin şöyle bir sorunu vardır arkadaşlar. Unutulur. Yani senin bugün ne bildiğin değil, sınavda neyi hatırladığın önemlidir. O yüzden sınavdan önce mutlaka bakabileceğimiz elimizde notlar olması lazım. Son tekrarlarımızı oradan yapıp sınava girmemiz lazım. Bir kez daha söylüyorum. Sene başında öğrendiğin değil, sınavda neyi hatırladığın önemli.